Arkadaşlar videomu ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Nevşehir'e geldim videosu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi Nevşehir'in manzarası. Şöyle demin atlar geldi, size gösteremedim. Neyse şimdi arkadaşlar ben size geldiğimde göstereyim, böyle atlar gördüğümde göstereceğim size ama şu manzaraya bir bakın. Ne güzel bir manzara tam burası. Şimdi ben size at gördüğümde göstereceğim. Arkadaşlar Nevşehir'in evleri. Şurada da var. Allah bismillah. Şimdi galiba şu ötede atları göreceğiz. Ben size o zaman çekeceğim. Şimdi bakayım hatta. Neyse, oh, oh, şu manzara. Şimdi arkadaşlar ben size atları gördüğümde göstereceğim. Arkadaşlar şimdi atlar geliyor. Şurada tam olarak. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar işte atlar. Oy, çok güzel. Aa, burada da var. Oy. Aa, burada ağaçlar varmış. Dur, at ne zaman gelecek? Neyse dur. Şimdi arkadaşlar artık yok mu? Tam o zaman ben size e, birazdan videoyu kapatacağım. Birazcık e, Nevşehir'i tan yok tanıtmayayım da göstereyim işte. Merak falan edersiniz, sonra yorumlara yazarsınız, bir daha gelemem çok. Arkadaşlar şimdi bunlar Nevşehir'in evleri arkadaşlar. Nevşehir'de genellikle evler çok büyük olur. Mesela şu binadaki gibi durun ve şuradaki binayı görüyor musunuz? Arkadaşlar çok büyük. Ben burada yaşamak isterdim açıkçası. Şurada ağaç var.
Bilmeden o bizim başkanımız değil mi ya?
Çok güzeller. O şurası.
O kadar tahmin ettik ettik cevap İspanya'ymış.
Aa, dönüyoruz. Wee. Arkadaşlar şuralarda en güzel evler.
Atatürk falan Atatürk, Recep Tayyip Erdoğan ne bileyim işte ben gömecekler Sayın Sayın Başkan.
Bu şekilde. Uy, gittik.
Yani
Burada da evler varmış. Aa, inşaatta ev.
cevap ne ya?
Ya şu ev çok güzel.
Tamam bilemedim İspanya. Ne alakası var?
Ne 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 ne. Şimdi Nevşehir'in en sevdiğim parkını göstereceğim size. Evet, şu evleri de gösterelim.
Yok, orayı göstermiyor ki.
Sevdiğim park mı?
Arkadaşlar şimdi burada dur, şimdi durduk arkadaşlar arabada ve şuradaki evleri gösterdim. Aa, burada da ev varmış. Gidiyoruz şimdi. Uy. Ev. Ev. Eve.
Ne? Burada galiba bir okul var. Ağaçların manzara, manzarası. Bir sürü ağaç var. Arkadaşlar burada da teraslı evler var. Şu şekilde. Şurası çok güzel.
Ha?
Ay. Burada market var.
Parayı
Arkadaşlar şu şekilde evler.
sen
Bir sürü ev gösterdim.
falan diye ocaklar falan
Yokuştan iniyoruz. Uy. Arkadaşlar burada da okullar var.
Ee, geçer. Hayır hayır.
Şun... Arkadaşlar burada da evlerin çoğunluğu var.
Bir de o alışkanlıklar dışarıda sürekli yemek yiyen adam bile kendine bir çeki düzen vermiyor.
Birazcık bulanık gözüküyor. Çünkü şu an çok, çok fena yaklaştırdım. Şu kadar yaklaştırdım.
Hani bunu bak biz öğrenciyiz hani arkadaşlarla falan dışarıda yemek ayrı.
Oy. O kadar da değil. Neyse arkadaşlar şimdi evet şuradaki Türk bayrağını göstereceğim arkadaşlar ve ondan sonra da en sevdiğim parkı göstereceğim.
Biz bile bayağı bir süre şey yapamadık. Çünkü bak sana diyorum adam yemeği
Ya da evlerde gösterebilirim.
aşağı karnın doyuyor. Öyle hani
Arkadaşlar burada Türk bayrağı var şu şekilde.
lüks falan da değil.
Size gösteriyorum.
Ne kadar biliyor musun adam başı? Bak öyle dayı var ya yukarıda.
Arkadaşlar şuraya bakın.
Oranın kahvaltısı güzel. Dedim ki hani ora göreme olduğu için bu kadar pahalı.
Şu an gözükmüyor çok. Neyse. Ben size en sevdiğim parkı göstereyim.
Kafelerde yüz kırk yüz elli Yok
Kişilik alıp hani.
Arkadaşlar şuraya bakın.
ya öyle zaten yapamam ben.
Arkadaşlar burası park. Bay bay.